Evet arkadaşlar, yeni bir dil videosu yapıyoruz. Biraz bu sokağı da kullanmamız gerekebilir çünkü şey, ana caddede çok gürültü vardı. Aslında burada bu daha az, neyse. Şimdi bu video biraz anlamlı. Ben bir taraftan yüz seksen derece eksen değiştirince, yani şu an Asya dilleri yayınlıyorum ya. Bu gece de sürebilir o Asya dilleri serisi. Çok kitap var çünkü tanıtacak Çince, Japonca, Korece arkadaşlar. Yani Vietnamca'da pek kitabım yok ama o, o dilin de genel özelliklerini biliyorum. Zaten açıkladığım gibi yani şey işaretleme kullanıyorlar. Latin harfleri kullanıyor Vietnamca. O yüzden aslında işlenmesi en kolay dil bazı açılardan da. Tamam mı? Bu dört dille ilgili videolar artacak arkadaşlar. Bazen üçlü olabilir, bazen ikili olabilir. Ee, ama bu ya şey gibi düşünün. Avrupa'da nasıl Almanca, Hollandaca, Norveççe popülerse üç dil. Asya'da da işte Japonca, Çince ve Korece popüler diller ve yani içi, zaten Kore sınırı var Çin'le, tamam mı? Özel bir statüsü var. Yani bir de hep yakın ilişki içindeler. Şimdi mesela şu anda Kuzey Kore ile Çin'in arası çok iyi. Eskiden tüm Kore Yarımadası ile arası iyiymiş. İşte hiç değişmeyen durumlar var. O yüzden işte Çin karakterlerinden otomatikman Japonca ve Korece akla geliyor biraz da yani. Hani Çince'den sonra bu üç dil önemli arkadaşlar Asya'da. Vietnamca'nın statüsü biraz daha şey gibi yani. Hani dördüncü dilimiz neydi Avrupa'da arkadaşlar? Muhtemelen İsveççe, İzlandaca ya da Danmark, Danca gibi o diğer üç İskandinav dili olabilir. İşte Vietnamca'nın statüsü biraz onlara benziyor ama önemli değil yani. Bu Far East dedikleri Uzak Doğu, biz Türkçe'de de var aynı kelime. Uzak Doğu'daki en önemli dört dil bunlar arkadaşlar işte. O yüzden bunları yani sayfanın şeyi yani sayfa işlevsel olarak kaldıkça bu diller işlenecek arkadaşlar. Çünkü zaten sayfa ta üç dört yıl önceden beri, Antalya videolarından beri dünya dilleriyle ilgili o bir sayfaydı yani. Dedicated to World Languages yazıyor ya tanımında işte. O zaman tabi İngilizce ağırlıklıydı. Böyle daha çok İngilizce ve Avrupa dilleri tanıtılmıştı biraz. Yani işte şimdi de Avrupa dillerinin cıncığını çıkardık. Asya dillerine doğru geçiş yaptık. Evet, burada bu video şimdi Yani özellikle Almanca ve Hollandaca konuşanlara daha önce de söylediğim gibi işte onlara özel video yapıyorum ama yani onlar sayesinde aslında bu sayfa böyle bir çok işlevsel bir sayfaya dönüştü. Yani bunlar İngilizceye çok yakın diller arkadaşlar. İngilizceye yakın üç dil grubu var zaten. Birisi Hollandaca, birisi Almanca, diğeri de İskandinav dilleri genel olarak, özellikle Norveççe. Bunları öğrenmenin en iyi yolu karşılaştırmalı öğrenmek. Yani alt alta yazıp karşılaştırmak. Mesela La, La Eta Princo sayfası harika gerçekten. Küçük Prens'in orada elli kopyası var. Hani bu Asya dillerinin de Küçük Prens kopyaları var. Ben bugün kullandım hatta. Yani Çince, Japonca. Yani bir de size nasıl Latince nasıl okunduğunu da açıklıyor altta yani. İşte Çince'de Küçük Prens'teki o terimler nasıl okunduğunu biliyorsunuz otomatikman. Tabi ya şu an İngilizce bilenler için bu Asya dillerini öğrenmek için çok fazla sayfa mevcut arkadaşlar. Ee, yani Google Play'de de Japonca kanjileri öğreten bayağı bir şey var. Hani onların sayısı biraz daha az ya. iki bin yüz otuz altı tane. Ama özellikle bu okullarda öğretilen bin iki yüz kanji önemli arkadaşlar. bin iki yüze yakın bir sayı tam olarak. sekiz yüz otuz altı son sınıfa kadardı. sekiz yüz otuz altıya iki yüz ne, ne ekliyordunuz? yüz doksan bir olabilir arkadaşlar o sayı. yüz doksan bir ekleyince ne olacak? bin otuz yedi mi olacak? Evet, ona yakın bir şey. Evet arkadaşlar, bin, bin karakter diyelim yaklaşık. Yaklaşık bin karakteri okulda öğretiyorlar. bin yüz karakteri de sonra başka bir evrede öğreniyor insanlar, bilmiyorum. Yani Japoncayı günlük kullanması gereken insanlar onu artık ya üniversitede öğreniyorlar ya iş hayatında, işte hani iş başvurularında, sınavlarda falan öğreniyorlar bir şekilde. Ya tabii Japonlar sadece kanji öğrenmiyorlar. Kendi alfabeleri var, gramerleri var. Ama Japon grameri Türkçe'ye felaket benziyor. Ben de bugün şaşırdım yani. Özellikle geçmiş zaman, işte olumsuzluk eki, sağdan ek ekleyince zaten bu sınıfa giren genelde ve örnek verilen diller Türkçe, Fince, Macarca, Korece ve Japonca, yani tüm dil bilimi sayfalarında. Yani Türkçe'ye öyle bir yakınlıklar var bu Japonca ve Korece'nin arkadaşlar.
O yüzden özellikle Japonca ve Kore'nin yakın ilginizi çekeceğinden eminim. Artık Çince ve Vietnamca da işin baharatı. Tabi bu sayfayı ilerletebilirsek belki Hint dillerini de yavaş yavaş işlemeye başlayacağız. Onlar tabi Tamil dışındakiler çok kolay. Tamil de çok güzel bir dil yani bence her açıdan, hem edebi anlamda hem görsel olarak hem hat sanatı açısından baksanız yani çok güzel bir dil. Bazı insanlar Arapçaya falan bayılır ya, öyle düşünün. Tamil de çoğu insanın bayılması gereken bir dil. Zaten Tamil'in yazılış şekli yani yazı dilinde benziyor Arapça. Konuşma dilinde benzemediği kesin de çünkü Dravidian diye bir aileden. Geç Arapça da sonuçta Indo-Aryan değil yani. Zaman olursa Arapçayı da anlatacağız arkadaşlar. Kökeninden daha başından beri. Herkes için bir şey planlıyoruz. Gerçekten sayfayı bu seviyeye getirdiğiniz için size teşekkür ederim. İyi geceler. Yılın en soğuk günü bitti. Umarım daha soğuk olmaz yani. Yeter artık ya. İyi günler. Have a nice day. Bye.